Kızılcık Şerbeti'nin ellinci bölümünde adeta bir bomba patladı ve elli birinci bölüm için heyecan tavan yaptı. Analize başlamadan önce bu tarz analizlerin gelmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın ve dizi hakkında kendi düşüncelerinizi yorum kısmında belirtin. Hadi gelin elli birinci bölümde neler olabileceğini birlikte tahmin edelim. İlk olarak Alev'in Pembe'ye Abdullah'la ilişkisinin bittiğini açıklaması büyük bir sarsıntı yarattı. Pembe'nin mutluluğu sonunda muradına ermiş gibi görünüyor. Ancak bu ilişkinin sonlanmasıyla birlikte yeni gelişmelerin de kapıda olduğunu düşünüyorum. Özellikle Pembe'nin duygusal durumu ve Alev ile arasındaki ilişkinin seyri izleyicileri büyük bir merak içinde bekletiyor. Alev ve Abdullah cephesinde neler olacak? Alev'in Abdullah'a veda etmesi dizide büyük bir değişime yol açtı. Peki bu veda kesin mi? Bence Alev'in kalbinde hala Abdullah'a karşı bir sevgi var. Bu nedenle ilerleyen bölümlerde Alev'in Abdullah'ı geri kazanmak için çabalaması muhtemel. Abdullah ise özgürlüğüne kavuşmuşken Alev'e karşı hala hisleri devam ediyor ve onunla beraber olabilmek için çaba gösterecek gibi duruyor. Tahminlerime göre de Abdullah Bey Alev'i unutmayacak ve yine ortalık karışacak. Nursema ve Umut ayrılacak mı? Umut'un tutuklanması Nursema'yı derinden sarstı. Ailesinin desteğiyle Umut'un hapisten çıkması Nursema'yı mutlu etti fakat aynı şey Umut için söyleyemeyiz. Umut artık eski Umut olamayacaktır. Nursema'nın ailesi bundan sonra Umut'u daha fazla ezikleyecek ve bu durum Umut'u zorlayacak. En sonunda Nursema ile ilişkileri bozulacak ve ayrılma yoluna gidecekler gibi duruyor. Nilay ve Mustafa'nın karmaşık ilişkisinde neler olacak? Mustafa Nilay'a yaptığı hatanın büyüklüğünü fark etti. Zülkar'ın yardımıyla Nilay'a barışmak için çok çabaladı. Peki Nilay Mustafa'yı affedebilecek mi? Nilay çok saf tipli olduğu için bu ikili tekrar bir araya gelecek ve her şey normal haline dönecek. Nilay tüm parasını borsa işlerine yatırdı ve burada parasını batıracak. Kıvılcım Ömer'e ikinci şansı verecek mi? Kıvılcım'ın güvensizliği ve Ömer'e olan ilgisi Ertuğrul'un ilişkiyi bitirmesine neden oldu. Ömer ise Kıvılcım'ı geri kazanmak için harekete geçti. Bu ikili arasında yeniden bir alevlenme olacak. Tahminlerimize göre Ömer, Görkem'in Fatih ile evlenmesini istemiyor. Ve ilerleyen sahnelerde Görkem'in hamile olduğu için Fatih ile evlenemeyecek olması da bir ihtimal. Fatih ve Doğa'nın yeni hayatlarında neler olacak? Fatih ve Doğa resmi olarak boşandı. Pembe Fatih'in acısını dindirmek için Görkem'i gözüne kestirdi. Fatih Görkem'e karşı bir şeyler hissedecek mi yoksa Doğa'yı kıskandırmak için hoşlanmış gibi mi yapacak? Fatih'in Görkem'i gerçekten sevip sevmediği konusu oldukça karmaşık bir durum gibi görünüyor. Öncelikle Fatih'in Görkem'e duyduğu romantik hislerin gerçek olup olmadığını kesin olarak belirlemek zor. Ancak dizi boyunca karakterlerin arasında ilişkilerin genellikle karmaşık ve gelişime açık olduğunu göz önünde bulundurursak Fatih'in duygularının belirsizlik içinde olduğunu söyleyebiliriz. Fatih'in Görkem'i sevmesiyle ilgili bazı şüpheler olabilir. Belki de Doğa'yı kıskandırmak veya onunla rekabet etmek istiyor olabilir. Bu tür duygusal manipülasyonlar bazen dizilerde karakterler arasındaki karmaşık ilişkilerin bir parçası olabilir. Bölümün akışına göre düşünecek olursak Fatih'in amacı Doğa'yı kıskandırmak gibi duruyor.
Çünkü bu iki karakter başrol ve ayrı kalmaları çok mümkün değil. Ancak Türk dizilerinin sürpriz dolu dünyasında her an her şey değişebilir. Sizce gelecek bölümde neler olacak? Tahminlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.